Bu fıkrayı gerçekten dinlemeyin. Ben bile okuduktan sonra ya bu fıkrayı yazanım var ya ben dedim. Vaktinizi boşa çalacak ama ben yine de anlatıyorum. Bak dinlemeyin yani. bin dokuz yüz seksen sekizde bir Türk oldukça karmaşık bir girişimde bulundu. Bir deniz kıyısında yüksek bir yamacın tepesine çıkıp boynuna bir ip bağladı. İpi de büyük bir kayaya bağladı. Sonra zehir içti ve kendini ateşe verdi. Uçurumdan atlarken de kafasına ateş etti. Ama devamı daha da ilginç. Çünkü kurşun onu ıskalayıp ipi kesti. Böylece adam suya düştüğünde asılı kalmadı. Soğuk su üzerindeki ateşi söndürmekle kalmadı. Aynı zamanda onu şoka sokarak yuttuğu zehri kusmasını sağladı. Sudan bir balıkçı tarafından kurtarılıp hastaneye götürülen adam orada yanlış müdahaleden öldü. <laughs> Aga valla bak ben size başta dinlemeyin dedim. Fıkra tarihinin en boş fıkrası, yazanın Allah bin... Neyse şöyle bir gülme efekti. Çok harika bir fıkra daha sizlerle, hemen dinle. Gaziantep'te kadının birisi çocuğunu yanına almış ve tarlaya çalışmaya gitmiş. Acıkan çocuğun eline süte batırılmış bir parça ekmek vermiş ve işe koyulmuş, başlamış çalışmaya. Çocuk süte batırılmış ekmeği yerken süt kokusunu alan bir yılan çanağa doğru yanaşmış. Çocuk yılanı görmüş ama hiç seslenmemiş. Yılan sütten içmeye başlayınca çocuk yılanın kafasına kaşıkla bir tane vurmuş. Oğlum ekmekle ye lan, ekmeğle. Ya yılan sende hiç akıl yok mu? Oğlum lan garibanın yanına yaklaşılır mı lan?